Devedikeni papatyagiller ailesinden birçok dikenli bitki türünün ortak adıdır. Devedikeni değişik bölgelerde sütlükengel, meryemanadikeni, deve kengeli olarak da bilinir. Gövdesi, baş kısmı ve yaprakları yeşil renkli ve üst kısmı mor renkli küçük çiçeklerden oluşur. Boyları bir metreye kadar ulaşabilen devedikeni genellikle yol kenarlarında, tarım alanlarının dışında kendiliğinden yetişir. Devedikeni şifalı bitkiler arasında en fazla rağbet gören bitki türlerindendir. Eski zamanlardan beri hastalıklara karşı kullanılmaktadır. Deve dikeninin en yoğun kullanıldığı alanlar karaciğer, safra kesesi ve siroz rahatsızlıklarıdır. Deve dikeninde bulunan silymarin olarak adlandırılan etken madde bu rahatsızlıkların giderilmesinde rol oynar. Silymarin ile hazırlanan özel karışımlar Avrupa'da mantar zehirlenmelerine karşı panzehir olarak kullanılır. Tüm bunların yanında devedikeni eski zamanlarda emziren annelerin sütlerinin arttırılması amacıyla da kullanılmaktaydı. Devedikeni çay halinde bir çay kaşığı öğütülmüş devedikeni tohumunun sıcak suda on dakika bekletilip demlenmesi şeklinde tüketilebilir. Günde üç defa kullanımı uygundur. Devedikeni ekstraktı özel hazırlanmış gıda takviyeleri kapsül halinde satışa sunulmaktadır. Bu ekstraktların maksimum düzeyde etkili olabilmesi için yüzde altmış oranında silymarin içermesi ve günlük alım dozunun en az üç yüz elli miligram düzeyinde olması önemlidir.